Abi ocakta bir eğitim sistemi var mı? Varsa nasıl?
Teşekkürler.
Evet, Şarköy'deyiz, devam ediyoruz. Çalışmaları sürdürürken zaman zaman sizden gelen sorulara da cevap vermeye devam ediyoruz genç arkadaşlarımız. Ee, tekrar alabilir miyim soruyu?
Ülkü Ocakları nasıl bir eğitim programı sistemi vardır?
Ee, Ülkü Ocakları'nda eğitim heyeti diye oluşturmuş olduğumuz altmış tane öğretmen heyetimizden oluşan, aynı dünya görüşünü paylaştığımız, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in mensubu olan Türk Eğitim Sendikaları öğretmenlerimizle birlikte tüm ilçelerimizde eş zamanlı yürüttüğümüz milli manevi duyguların aktarıldığı bir eğitim programımız mevcuttur. Aynı zamanda gençlerimizin de yarının dünyasını ve Türkiye'sini de idare edeceklerine iddiasını da altını doldurabilmek namına da arkadaşlarımızın kendi e, özel yani kendi derslerinde de başarı sağlayabilmeleri namına almış oldukları derslerin tekrarının bir etüt seviyesinde yapılmış olduğu bir eğitim sistemimiz vardır. Aynı zamanda her perşembe akşamı ocaklarımızda bir Türk gencinin temel esasla bilip öğrenmesi gerektiğine inanmış olduğumuz ilmihal sohbetlerimiz tertip edilmektedir.
Ben şunu merak ediyorum. Uzun saçlı, dövmeli biri ülkücü olabilir mi? Ocağa kayıt olabilir mi?
Teşekkürler. Küpeli ve dövmeli bir genç ülkü ocaklarına girebilir mi?
Tabii ki girebilir. Niye giremesin? Birçok genç arkadaşımız hem küpeli hem dövmeli. Mesele burada kişinin görünüşü değil, kişinin kendine var olan, milletine ve devletine karşı var olan hassasiyeti ve milletine devletine kazandırmaya çalışmış olduğu değer diye nitelendiriyoruz ve özleş, özleştiriyoruz.
Cumhur İttifakı'nda Milliyetçi Hareket Partisi bakanlık ya da başka herhangi bir şey neden talep etmedi?
Teşekkürler. Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı'na katıldıktan sonra neden bakanlık veya benzeri bir şey istemedi?
Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in ifadesiyle biz bir şeyler almak adına değil, milletimize bir şeyler vermek adına, devletimizin, milletimizin bekası hususunda kurulmuş olan bir Cumhur İttifakı'nın mensubuyuz diye kendileri de ifade ediyorlar. Dolayısıyla almak üzere değil, işte Millet İttifakı'nda olduğu gibi bakanlık, efendim milletvekilliği, sıra kavgası değil, biz milletimize neleri verebiliriz? Kendimizden vermek gerekirse kendimizden vererek yapmış olunan bir birleşimdir Cumhur İttifakı ruhu. Yeni Kapı'da oluşturulmuştur. Bu ruh işte bin dokuz yüz on beşte, on yedide Çanakkale'de bizlere mücadelenin sonucunda zaferi kazandırmış olan ruhla eşdeğer bir ruhtur. O yüzden burada almak değil vermek yaraşır.